Oyuncunun emeklisi olur mu diye sorarlar.
Ha yok. Oyuncuda emeklilik yok. Örnek Haldun Dormen.
Evet, maşallah.
Maşallah 97 yaş. Hala oyun oynamak istiyor, biliyor musunuz?
Evet.
<laughs> Şey var, turnesini yapan arkadaşımız var da turne yap diyor. Abi 97 yaşta.
Adam maşallah her yerde, usta çok kıymetli.
Yani herhalde.
Bir de oyuncunun emeklisi şöyle olmaz. Belli bir yaştan sonra oyunculuk daha oturan bir şey olduğu için, değil mi abi? Yani daha böyle oturur, daha böyle bilgi sahibi, oyunculukta daha keyifli işler yapılır.
Ya oyunculukta emeklilik olmuyor. Ya başlıyorsun bu işte de bitiyorsun işte.
Olmaz. Profesyonel bir oyuncu olarak oyunculuk sektörüne başlayan yeni bireylere tavsiyeniz nedir? Yeni oyunculara, yeni gençlere.
Eğitim bir kere şart. Yani tiyatro eğitimi almaları. Ama bununla ilgili okulda okuyabilirler. Kurslar var. Kursların da yararı var. Ama eğitim mutlaka şart. Yani tiyatro eğitimi almadan bu işe başlamasınlar.
Peki şöhret olmak kolay mı? Öyle bir dertleri var ya şimdi çocukların.
Ya şimdi oyunculuk zaten temelde yatan yetenek. Yani yeteneğin yoksa dünyanın en iyi oyuncusundan ders de alsan hiçbir şey olmaz.
Ya ama şey değil mi abi?
Onu yani yeteneğinin üstüne şey gibi düşün, yani şöyle anlatayım. Mesela bir bina ne oluyor? Temel. Temeli atıyorsun, üstüne binayı çıkıyorsun. Onu sağlam yapmazsan işte Hatay'daki gibi binalar yıkılıyor, insanlar kayboluyor.
Evet. Allah korusun. Şey gibi İbrahim Tatlıses çok büyük bir yetenek. Ama eğitim almış olsaydı belki dünya çapında bir adam olurdu.
Tabii sesi,
Eğitimiyle. Değil mi sesi? Dünya çapında.
sesi zaten şeyde konservatuvarda ders olarak gösteriliyor.
Değil mi?
Ben tam müzik bilgim yok ama yani birkaç oktav sesi varmış.
Anladım.
Bu doğuştan yetenek işte.
İşte o yeteneği bir de eğitim olsaydı. <clears throat> Sinema ve sahne hayatınızda birlikte rol almak istediğiniz birileri oldu mu?
Kim varsa hepsiyle oynadım ya.
Bir soruyu ben şuradan özellikle sakladım.
Ne o?
Yanınızdaki bu oyuncu sizi mutlu eden bir aktör mü? Onunla ilgili bir anınız var mı?
Ha, onunla ilgili bir anım var tabii.
Ha değil. Evet, evet. Ne mesela?
Yani sizi tanıdıktan sonra tiyatroyu bırakmaya karar verdim.
Ben de çok mutlu oldum.
Şeyi anlat. Güldüğümüzü ağlayandı.
Bizim Ferdi abiyle Allah mekanı cennet olsun Tevfik Kenan Tiyatrosu'nda beraber oynadık. Ben çok eski tanıyorum Ferdi abi. Çocukluğumun en yakışıklı adamlarından biriydi. Sonra Tevfik abi vefat etti. Bir
Sonra gözünü çizdirdi. Gözler bozuktu.
eşi Bir tiyatro yapalım dedi. Toplandık. Bir oyun oynayacağız. Ferdi abi, Ayşen vefattan sonra eşi bizi topladı, bir araya getirdi.
Tevfik abi vefat etmiş.
Ferdi abi,
Daha doğrusu bizi Ayşen bir araya getirdi.
tamam Ferdi, detaya girmek istemediğim için.
Ha.
Sonra neyse biz toplandık, prova yapıyoruz arkadaşlar. Dünya tarihinde böyle bir şey yok. Bir provada bu kadar gülünmek ve provaya seyirci gelmesi mümkün değil. Biz tiyatro provası yaparken yarı salondan <laughs> fazla seyircimiz vardı. Ferdi abiyle bir sahnemiz vardı.
Rahmetli Hadi Çaman bile karşıdan geldi bizi.
Hiç sorma. Çok gülüyorduk. Ben uşak oynuyorum. Ferdi abi de kabadayı bir tip oynuyor. Böyle biraz Külhan Bey'i. Ferdi abinin bir sahnesi var. En ikinci perdenin sonunda. Patron bana diyor ki söyle diyor gitsin diyor buradan diyor. Ben de uşak olarak Ferdi abiye şey diyeceğim. Beyefendi sizin çıkmanızı istiyor diyeceğim. Döndüm dedim ki böyle ağzım tekleri yuvarlandı. Ben döndüm bir baktım ses geliyor yanında. Ferdi abi kriz geçirmiş. Döndü bana böyle dedi. Dedim ki Allah seni dedim. Ondan sonra böyle bir gülme yok. İkimiz bildiğin yani gözlerimiz yaşarara kadar ağladık.
O arada seyirci de gülüyor.
Seyirci ama fazlasıyla gülüyor, alkış falan yapıyor ama ikimiz de durduramıyoruz. Ben bir ara baktım Ferdi abi şeyi vuruyor koltuğu. Ben yere yapıştım ama böyle bir gülme yok. Yani Ferdi abi normalde gülmez. Hani o Levent Kırca hikayeleri olduğunda sormuştunuz Levent Kırca. Levent abinin en büyük özelliğidir. Oyuncularını güldürmeyi çok severdi değil mi?
Evet, gülen bir oyuncuyu bulursa bitti.
Ferdi abiyle de çok dalağı gevşeğini bulursa üstüne çok gidermiş.
Ya gelirdi mesela şimdi beni güldürmek için hareketler yapardı. Sonra kendi gülerdi.
Ama Ferdi abi gülmez.
Şimdi bana gelir derdi ki ulan niye gül? Derdim ki ulan niye gülüyorsun? E sen gülmedin ben gülmedim. Ulan insan yaptığına güler mi derdim ya. Beni güldürmek için yaptığı harekete kendisi gülüyor.
Efendim,
Evet.
çok kıymetlisiniz, çok değerlisiniz.
Estağfurullah.
Bu aralar çok insanlar vefat ediyor. Biz siz kaldınız. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben Hazreti Süleyman.
<laughs> Teşekkür ederiz.